Keloğlan Masalları Tire Keloğlan ve Kuyudaki Dev Masalı. Keloğlan Masalları büyüktür büyüktür Keloğlan ve Kuyudaki Dev Masalı. Bir varmış, bir yokmuş, evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde develer tellalken, pireler berberken, ben annemin beşiğini tıngır mıngır sallarken. Ülkenin birinde bir kasaba varmış. Bu kasabanın kenar mahallelerindeki bir kulübede çok fakir bir Keloğlan ile ihtiyar annesi yaşamaktaymış. Keloğlan çok akıllı ve becerikli olmasına rağmen çalışmaktan hoşlanmaz. Tembel tembel evde oturmayı, ne buldu ise yiyip, içmeyi ve uyumayı severmiş. Tembel mi tembel, saçsız kafası ile de çok çirkin olduğu için herkes ona Keloğlan dermiş. Keloğlan'ın ihtiyar annesi ise el çamaşır yıkar, hem kendini hem de tembel Keloğlan'ı beslemeye çalışır, zorluklar içinde geçinirlermiş. Her nasılsa Keloğlan'ın canı çarşıya çıkıp dolaşmak istemiş. Bir de bakmış ki uzakta bir kalabalık var. Kalabalığın ortasında bir adam bağıra bağıra bir şeyler söylüyor. Kalabalıktaki insanlar da onu dinlermiş. Bizim Keloğlan da kalabalığa sokularak bu adamın dediklerini dinlemiş. Adam meğer şehrin tellallarından biriymiş. Keloğlan'ın dinlemekte olduğu tellal şöyle demekteydi. Tire ağır bir iş için bir adama ihtiyaç vardır. Bu işi görecek adama yüz altın verilecektir. Talip olacak kimse varsa ortaya çıksın. Keloğlan etrafta toplanan kalabalıktan ses seda çıkmadığını görünce ve bu işin sonunda yüzde altın verileceğini öğrenince tellala. Tire bu işi ben yaparım, yalnız bu yapılacak işi hemen bana söyle, demiş. Tellal Keloğlan'ı şöyle bir süzdükten sonra gözü tutmamış olacak ki. Tire oğlum, sen bu işi yapamazsın, iş çok zordur. Bunu ancak akıllı, becerikli ve cesur adamlar başarabilir. Ben bunları sende göremiyorum, deyince Keloğlan. Tire ummadığın taş baş yarar. Ben bu işi başarırım, diye cevap vermiş. Etrafta toplanan kalabalıktan alaylı gülüşmeler yükselmiş. Bu sırada tellal onun biraz daha fakir haline acıyarak, Türkçenin tarihi, Orhun abideleri, anlatım bozuklukları, cümlenin öğeleri, yazım ve noktalama, Türkoloji makaleleri. Edebiyat nedir? Alfabelerimiz, atasözleri, bulmacalar, edebi sanatlar, sınav soruları, K P S S, O K S, Ö S S, bunları biliyor musunuz? Özlü sözler, güzel sözler, Türkçe, edebiyat, masallar, destanlar, astroloji, roman özetleri. Tire pekala oğlum. Madem ki kendine güveniyorsun sana şimdi yapacağın işi tarif edeyim. Uzak bir ülkeden mal getirmeye gidilecek. Yolculuk at sırtında olacak. Ama sen bu yolculuğa katlanabilecek misin?
Diye sorunca Keloğlan, tire ben yaparım dediğim her şeyi yaparım. Elbette katlanırım, karşılığını vermiş. Tellal, tire madem ki bu kadar güvenin var, ben de sana bu işi veriyorum. Paranı şimdi mi? Yoksa dönüşte mi istersin? Keloğlan da, tire şimdi verin de biraz yanımda bulunsun, geri kalanını anneme harçlık bırakırım, der. Bu şartlarla anlaşmaya varan Keloğlan sevinçle annesine koşarak durumu anlatır ve yanındaki parayı annesine bırakarak veda edip yapacağı işe gider. Toplantı yerine gelen Keloğlan, yolculuğun hazır olduğunu ve kafilenin kendisini beklemekte olduğunu görür. Kafile başkanı Keloğlan'a hazır olup olmadığını sorar. Hazır olduğunu öğrenince küçük kafile hemen atlara binerek yola koyulur. İki gün durup dinlenmeden yol alırlar. Üçüncü gün Keloğlan'ın at sırtındaki yolculuktan vücudunun her tarafı ağrımaya başlar. Ama verdiği sözü ve aldığı parayı düşünerek sabırla yola devam eder. Artık akşam yaklaşmıştır. Kafile başkanı mola için kervanı durdurur. Keloğlan biraz dinleneceği için sevinmiştir. Ama bu sevinci çok sürmez. Atlar bağlandıktan sonra kafile başkanı kendini çağırır. Keloğlan'a der ki, Tire Keloğlan, şurada bir kuyu görüyorsun. Tire evet, der bizim Keloğlan. Tire işte şimdi o kuyuya ineceksin. Korkmazsın değil mi? Keloğlan kuyunun yanına gider, bir sağına, bir soluna ve eğilip içine bakar. Kafile başkanına dönerek, tire ne var bunda korkacak, elbette inerim, der. Keloğlan korksa bile korktuğunu belli etmemeye çalışarak kuyuya inme hazırlığına başlar. Etrafını saran yol arkadaşları Keloğlan'ın beline kalın bir ip bağlarlar, kuyuya sarkıtırlar. Keloğlan kuyunun yarısına gelince sağ tarafında karanlıkta aniden bir kapı açılır. Adamın biri Keloğlan'ı kucakladığı gibi bu kapıdan içeri çeker. Neye uğradığını anlayamayan Keloğlan kendine gelince bir de ne görsün. Geniş bir bahçe ve bu bahçenin ortasında büyük bir saray durmuyor mu? Sarayın bahçesinde güllerin arasında dünya güzeli bir kız oturmuş, arkasında bir dudağı yerde. Bir dudağı gökte iri ve koyu siyah renkte bir zenci ayakta durmakta. Çiçeklerin arasında bir tavus kuşu dolaşmaktadır. Şaşkınlıkla bunları seyreden Keloğlan birden arkasında gürleyen bir sesle aklı başından gider. Dönüp bakınca ne görsün? Koca bir dev. Arkasında durmuyor mu? Dev korkunç bir sesle. Tire e Ademoğlu. Söyle bakalım, şu gördüklerinden hangisi daha güzel? Keloğlan korkudan tir tir titremeye başlar. Ne cevap vereceğini şaşırır ama biraz sonra aklı başına gelir Biraz düşündükten sonra, Tire gönül neyi severse güzel olur sultanım, der. Dev, aldığı cevaptan memnun gibi görünür ve Keloğlan'a tekrar sorar. Tire şu kız çok güzel, şu tavus kuşu çok hoş ama şu üzenci çok çirkin, çok kötü. Buna ne dersin? Keloğlan artık ilk şaşkınlık ve korkudan kurtulmuştur. Yine cevabı yapıştırır. Tire gönül neyi severse güzel olur sultanım, diye tekrar aynı cevabı yapıştırır. Aldığı cevaptan çok hoşlanan dev, Keloğlan'a. Tire aferin, sen akıllı bir çocuğa benziyorsun diye Keloğlan'a hemen yanındaki ağaçtan kopardığı üç tane büyük narı verir. Ve tire al bu narları. Dönüşte annenle birlikte yersin, diyerek Keloğlan'ın yanından ayrılmış. Meğer dev, her kuyuya inen insana bu soruları sorar fakat bir türlü istediği akıllıca cevabı alamayınca çok kızar, hemen kellesini uçurur. Sonra da etlerini yer, kafatasını sarayın duvarlarına asarmış. Böylece kuyuya inenlerin çoğu, devin bu soruları karşısında kimi kız güzel, kimi tavus kuşu diye deve cevap verirlermiş. Bu cevaplardan memnun kalmadığı için kuyuya inen bir daha yukarı çıkamazmış. Devin yanından ayrılan Keloğlan tekrar çıkış kapısına gelip yukarı nasıl çıkacağını düşünürken, birden yukarıdan su almak için sarkıtılmış bir kovanın kendisine doğru geldiğini görünce, Keloğlan hemen bu kovadan tutarak yukarı çıkar. Keloğlan'ı sapasağlam yukarı çıktığını gören arkadaşları, şaşkınlıktan ağızları bir karış açık. Gözlerine inanamazlar ve birbirlerine bakışırlar. Zira kervancılar bu kuyudan su almak istedikleri zaman her seferinde deve bir insanı kurban vermeleri adetmiş. Yol arkadaşlar onu böyle sapasağlam güler yüzlü görünce tabii şaşkınlıktan kendilerini alamamışlar. Kafile başkanı merakını yenemeyerek Keloğlan'a, Tire şimdiye kadar bu kuyuya salladığımız adamlardan hiçbiri geri dönmemiştir. Sen nasıl oldu da bu kuyudan sağlam çıktın evlat? Keloğlan güler yüzle şu cevabı verir. Tire nasıl çıktıysam çıktım. Çıktım ya. Siz ona bakın. Yeniden kafile yola koyulmuş. Varacakları uzak ülkeye varmış. Atlara malları yükleyerek memlekete dönmüşler. Keloğlan elindeki narları sevinçle evine dönünce annesi yine her zamanki gibi el çamaşırı yıkamakta bulur. Annesi de oğlu geldiği için sevinmiştir. Yemekler yenir. Yemekten sonra da Keloğlan devin verdiği narlardan birini çıkarıp yemek için ikiye böler. Bir de ne görsün? Devin verdiği nar tanelerinin her biri meğer çok kıymetli birer mücevher değil miymiş? Bunun değerini anlayan Keloğlan zaman zaman bunların her birini azar azar satmış. Ve Keloğlan öylesine zengin olmuş ki artık ne kelliği kalmıştır, ne de çirkinliği, ne de annesinin çamaşırcılığı. Mutlu bir hayata kavuşmuşlar.